Selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Hollow Knight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bıraktığım yerde değilim. Kaydı açmamışım çünkü. Şimdi girdim. Birazcık oynadım. Çok fazla değil. Bir üç beş dakika geçti sadece. Baktım kayıt kapalı. Herhangi bir şey yapmadık henüz. En son bölümde ne yapmıştık? Bir tekrardan onu hatırlayalım beraber. Şu Kral Ruhu diye bir rün bulmuştuk. Onu taktık. Bir süre bununla devam edeceğim. Belki yolu bulurum. Nerede karşıma çıkacağını bilmiyorum. Ayrıca ekstra bir çentik almaya gidiyoruz. Burada bir yerde bir çentik varmış. Şu an neredeyiz? Şu an unutulmuş yoldayız. Ee, oyun İngilizce oldu. Bir de öyle bir detay var. Sebebini bilmiyorum. Dil ayarlarında Türkçe seçeneği yok zaten. Yamayla yapmıştım. Galiba bir problem oldu. Muhtemelen bir sonraki bölüme daha düzgün bir yama zaten ayarlarım. O yüzden çok da önemsemedim açıkçası. Kullandığım yamada neyin ne olduğu pek anlaşılmıyordu. Bir tık vasat bir çeviriydi. Bir yandan da fırsat oldu bana. Ha, tabii oyun e, bitmeye bu kadar yakınken uğraşılır mı diyeceksin. Haklısın. En azından oyunun sonunu doğru düzgün görelim. Doğru düzgün bir çeviriyle görelim. Artık market mi ne bilmiyorum bu arada gittiğim yer. Ee, herhangi bir gözden kaçırılmış bir N P C etkileşimi falan da olabilir. Bir göz bakacağım buraya. Acaba burada mı? Mesela bu ne? Hiçbir fikrim yok. Belki kapışmışızdır burada. Hiç hatırlamıyorum ama. Alan vurma ona. Buradan N P C bulmuştuk galiba. Ufak o sineği buradan almıştık sanırım. Bak burayı açmamışız hala. Yukarı oynadık mı hiç burada? Nereye çıkıyor ki acaba? Bir şuraya bakalım. Bir müsaade eder misin? Ya sabrım çok yok, o yüzden beklemekle uğraşmak istemiyorum fazla ama ben böyle bir yerden geçtiğimi hatırlamıyorum ya. Ne diyorsunuz? Sanki burası. Kesin burası ya. Ben hayatımda böyle bir yere geldiğimi hatırlamıyorum. Oğlum bu değil ki ya. Bu maske parçası. Ya da damar parçası. Evet, maskeymiş. Okey. Sıkıntı değil. Ama aradığım şey bu değildi. Evet, ufak bir kopya çektim çünkü pek bulamadım. Ee, ama sonradan fark ettim ki yani ben burayı ta gerçekten de ikinci bölümdü galiba. Burada görmüştük ve ben buraya bir daha gelmedim abi. İnanılmaz bir olay. Tuhaf sesler çıkartan biri vardı. Evet, hatırlıyorum. Geçenlerde bura hakkında düşünmüştüm. Lan dedim, buraya girdik mi acaba? Meğersem girmemişiz abi. Acaba girmese miydik ya? Neyse, selamünaleyküm dayı. Galiba dayısın. Aa, beni şaşırttın. Merhaba merhaba. Gel içeri şeker şey. Gel de evinde hisset. Ben Salabura'yım ve bu benim minnak böyle şeker charm dükkanım. Millet mi sana beni ziyaret etmeni söylediler? Ha evet. Çok güzel bir köy değil mi burası? Çok da değil ablacığım ya da neysen artık. Sıcak, hayatla dolu vesaire. Ya neden bahsediyorduk? Evet, charmlar.
Fark ettim ki kendi koleksiyonunu toplamaya başlamışsın. Gerçekten çok iyi. Ben de kendiminkileri sana göstereceğim. Ne olur gösterme abi. Ve sen de beğenirsen diyor, eve götürebilirsin diyor. Lifeblood Heart mı? Aa, Long Nail. Bunlardan bahsetmişti birisi daha yorumlarda sanki. Bu bildiğimiz zaten iğne uzatma çentiği. Bu bizde vardı. Bu arada param çok yok. Çentik satıyor. Bayağı da satıyor ya. Ulan keşke bunları yapsaydım önce be. Bu şey galiba hızlı cam basma. Açıklamalar biraz şey böyle. Hani çok ciddi bir ağızla yazılmamış. Bu abi sattığı için muhtemelen. Ama fokus diyor. Odaklanma yeteneğini zaten biliyoruz. Cam basmaya yarıyor. Şaman taşı. Büyüleri güçlendiriyor diyor bunun için. Steady Body. Bunu aldığımızda da saldırdığımız zaman geri sekmemizi engelliyor. Bence çok güzel aslında bu. Bana göre sıkıntılı bir mekanik bu geri sekme olayı. Muhtemelen düşmana vurduğumuz zaman da geri sekmeyi engelliyordur. Neyse, şimdilik bunları almayacağım. Keşke bu adamı köye çekebilsek. Ama pek mümkün görünmüyor. Bir charm alacağım. İkinci charm için çok az bir paraya daha ihtiyacım var. Dışarıdan bir dört düşüreyim, sonra bunu da alayım. Hakikaten canımı sıktı ama ya. Keşke burayı önce fark etseydim de tüm çentikleri alabilecektim bu sayede. Boss fight'larım da kolay olacaktı. dört çentik az değil. Ee, buraya tekrar uğrayacağız. Şimdi asıl sorun şu, ben para nereden kazanacağım? Taktiği olan varsa söylesin. Çünkü para kasma gibi bir şey çok mümkün gelmiyor şu an. Hatta bir dakika ya. Hazır buradayken ayarlayalım. Ya Gathering Swarm'ı alalım. Tekrardan geri dönüyoruz kaç bölüm sonra. Başka da çok fazla yapabileceğim bir şey yok. O zaman bunu takacağız. Bu şekilde idare edelim şimdilik. Ee, buraya geri geleceğiz. Bir anda aklıma şöyle bir şey geldi. Artık bunları takabiliyorum. Bunu bir deneyelim o halde. Boşluktaki o yeri belki de açmışımdır. Evet, ufak bir kopya çektim. Artık sanırım kopyalara başlayacağız. Çünkü daha fazla açacak pek bir bölgem kalmadı oyunda. Birazcık e, sıkıştığımı hissediyorum bu konuda. Birkaç farklı şey gördüm diyebiliriz bu charmlar hakkında. Özel kombinasyonlara bir göz ucuyla baktım. E, şimdilik şunları bir takalım. Evet arkadaşlar, bu maskeyi çukurda kullanıyormuşuz. Bu arada bir saniye şunu kullanalım artık. Çünkü alakasız bir yerde kaldı bu e, düş portalı. Ve hiçbir işime yaramıyor. E, boşluğa iniyoruz. Burada bir yumurta gibi bir şey var galiba. Onunla ilgili bir şeyimiz var. Etkileşime mi geçeceğiz yoksa vuracak mıyız bilmiyorum. Yumurta nerede tam bilmiyorum ama. Herhalde şu sol aşağıdaki yer falan mı? Neyse birazcık gezelim bakalım. O kadar da kopyaya gerek yok. Evet, burayı için Lifeblood Core diyor. Yani tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. O N P C'nin sattığı life'lı mife'lı bir şeydi. Belki bağlantısı olabilir. Acelesi yok. Birazcık daha e, sonra yapacağım bir işe benziyor ama burası. Şimdi West yani batı tarafında diyordu ama buralarda pek bir şey gördüğümü hatırlamıyorum. Yine de bir göz bakacağız. Yani buradan yetenek aldık. Çok burada olduğunu sanmıyorum o yüzden.
Zemin niye titriyor? Ha, kendi açıldı. Ben bir şey yapmadım. Bak böyle bir şey beklemiyordum ha. Kendi açıldı. Okey. Sadece batı tarafında diyordu. Çukurda. Meğersem çukurun da çukuruymuş. Yani boşluğun da boşluğuymuş mu desek. Ha, buradan geçebiliyorum artık. Yani West dediği için sol taraftan ineceğim daha çok. Direkt sonuç odaklı oynayalım. Böyle böyle mi yiyeceğiz abi? Bu muydu? Ne bu? Arcane yumurtası. Arcane. Para. Herhalde para yani. Ama aradığım şey bu mu? Para mıdır? Paradır. Hatta bu bize bir çentik daha aldırtabilir. bin beş yüzdü galiba ederi. Birkaç tane daha bulursam keyfim yerine gelir gayet. Heh, bulduk galiba. Buna vurunca bir şey oluyor diyordu ama yok, hiçbir şey olmuyor. Ha, şöyle vurunca. Öldü. <laughs> Arkadaşlar bizim şövalye öldü. Hiçbir bedel çok fazla değildir diyor. Ne oldu lan? O düşen ben değilim değil mi diyecektim. Herhalde değilim abi. Irgan ırgan kalk, bir şeyin yok. Nelere atlattın sen? Abi yumurtaya, çatlak yumurtaya bir tane vurduk. Ne hallere geldik ya. Yukarıdan aşağı yine ceset yağıyor. Burası yine boşluğa benziyor. Yukarı mı çıkmamı istiyorsun? Oğlum baştan söylesene. Acaba farklı bir sonu falan mı bulduk? Düşünmeye zihin yok. Yani zihin yok diyor sanırsam. Abi, bir, bir son daha mı buldum? Yine müzik aldı başını gidiyor hafif hafif ha. Başka ne diyecek bakalım. No will to break. Ee, kırılmaya iradesi yok. Adımız Hollow diye kadar boş belleme bizi de ya. Allah. En başa atma ya. Bu arada can yok, farkında mısınız? Yani can basabiliyorum ama can görünmüyor. Oğlum kesin bir son daha bulduk ya. Kötü son değil mi bu? Var ya, kesin kötü son bulduk. Ben sana söyleyeyim. Ee, ağlamaya sesi yok. Böyle. Born of God and Void. Tanrı'dan ve boşluktan doğmuş. Ya da öyle bir şey. Yukarıda ben varım. Alo, kendimi buldum. Tut. Aa, kral. Oğlum tutsana salak. Bize benziyor ama biz değil. Kesinlikle biz değil. Arkasına baktı ve devam etti. Öndeki kral. Lan düşme ya. Niye düşüyorsun oğlum? Acaba kim ya? Vir mıydı? O, o adam sanki öndeki kral. Şair diyor ki rüyaları hasta eden kör edici ışığı kapatmalısın diyor bize.
Sen kapsın. Bunu biliyoruz zaten. Sen Hollow Knight'sın. Oğlum çok ilginç lan. Sen boş kapsın. Ne oldu? Bir dakika. Void Heart. Boşluk kalbi. Noktalı i var ama büyük gibi. Peki. Çok ilginç. Ne değişecek acaba? Çok böyle core bir şey yaptık bence oyun içinde. Yani yapılması gereken bir şey yaptık gibi hissediyorum şu an. Siz artık bana vurmayacaksınız değil mi? Tamamen öyle hissettim ve gerçekten de öyle oldu. Nasıl ki mantisler saygı duyuyorduysa şimdi de bunlar saygı duyuyor bize. Oğlum çok ilginç ya. O adam kimdi acaba lan öndeki? Tamam, arkadaki kraldı zaten. Okey. Öndeki bize benzeyen adam kimdi acaba? Sen boşluksun, hastalık yayan bu ışığı mühürlemelisin diyor. Saldıracak mısınız lan? Heh, adam olun, akıllı olun. Ya keşke daha çok böyle cutscene'ler falan alsak oyunda. Bu tarz. Ya muhakkak vardır birkaç tane daha ama oyun geneline baktığımızda çok göremedik böyle şeyleri. Ya bir iki defa sadece N P C etkileşimleri sırasında oluyor. Bu arada gerçekten ismimizi koyan, okey. Gerçekten ismimizi koyan bir andı bu. Ya sen Hollow Knight'sın dedi bize. Oyun boyunca ya şekercik, ufaklık, bilmem ne, hükümdar her şey dendi. Ama yani Hollow Knight denmedi hiçbir şekilde. Burada da ilk defa amacımızı oyun içinde en azından bize söyleyen bir N P C oldu. Bu arada ben niye böyle çıkıyorum acaba? Ulan Dreamlane attık o kadar. Neyse. Şöyle çıkalım tekrardan. O kadar alışmışız ki ameliliğe. Yapıştı mı bırakmıyor insana. Bu arada yeni haline bakmadım ya. Çıkarılamaz mı? Dalga mı geçiyorsun? Aa, çıkarılamaz diyor lan. Çıkarılamaz diyor ama yerde kaplamıyor. Yalnız efektini de kaybetti sanırım. Çünkü herhangi bir şekilde ruh doldurur tarzı bir şey yazmıyor sanki. Bu charm takınanın bir parçasıdır ve çıkarılamaz diyor. Peki. O zaman biz bildiğimiz işe geri dönelim. Ekstra olarak takmamız gereken şeylere sonra bakarız. Yani çer çöp takmaktansa boss fight'ta yapmayacağım için iğne ustasının zaferini, şanını takmayalım. Onun yerine bunu takalım. Hasarımız artsın. Uluyan uçurumda ne işimiz var? Haritaya baktım ve yukarıda bir yer olduğunu gördüm. Oraya nasıl erişeceğimi bilmiyorum ama. Bak çok az bir şey yol olduğu görünüyor yukarıda. Oğlum nasıl çıkacağız lan oraya? İmkanı var mı gerçekten? Şimdi belli ki buradan doğrudan bir çıkış yok. Nasıl çıkacağız? Yani sağ tarafta atlamalık bir yer yok. Bunu da söylersiniz artık. Burası hemen çıkabileceğim bir yer mi yoksa bir oyun sonu falan mı? Zaten oyun sonundayız ama daha da bir oyun sonu mu acaba? Şimdiki amacımız da açmadığımız bir yer vardı. Yine orayı açacağız. Artık haritadan bakıyorum. Çünkü haritanın büyük çoğunluğunu açtım ve bu işin bir sonu yok. Pinler kapalı. Sadece haritanın belli bölgelerini görüyorum. Yani haritanın içeriğinde ne var bilmiyorum. Mesela burası hala niye böyle duruyor ya? Niye yaptınız oğlum burayı? Madem gidilecek bir yer yok.
Çünkü bura kırılıyor. Peki. İlginç. Oğlum bana benzeyen arkadaş bu muydu? Kaç bölüm önceki? Oha. Bunu mu bekliyorduk lan? Oğlum manyak mısınız siz? Ben bunu nereden bulayım? Bana benzeyen bir <laughs> arkadaş bu muymuş? Lan kimleri kimleri varsaydım. Daha yeni buluyorum seni ya. Harbiden benim aynım. Bakalım neymiş? Bununla bir görüşelim ya. Derdi neymiş? Bir şey verecek demiştiniz ama kötü bir şey değildir o halde. Kayboldu. Ne kadar gizemlisin ya. Hiç ben gibi değilsin. Buralar kırılıyor mu? Hayır. Bu çukurlar ne ayak abi? Bura kırılıyor. Yukarı bakıyor. Ben de bakarım. <laughs> Yine orada değilsin değil mi? Ben de yukarı bakayım şöyle bir. Oğlum nereye bakıyorsun ki? Bir şey yok orada. Kafayı yemiş. Karanlıkta kalmaktan. Kafayı yemiş iyice. Oğlum bura geldiğim yere benziyor. Lan nereye gidiyorsun? Ulan amma naz yaptı be. Ne oluyor lan? Aa, arkam kapandı. Tamam lan gitmeyeceğim. Kapatıp durma arkamı. Kapışmayız herhalde değil mi? Yalnız bir ton şey asmış arkaya. Seninle kapışacağız mı biz? Sen kötü bir adama benzemiyordun ama. Aynı bensin çünkü. Allah her şeyi asmış. Savaşçı da asmış. Canavar da asmış. Evet sanki bir mimiksin. Ne bu? Kolay gelsin. Anlıyorum. Nosk. Evet merhaba. At gibi koşuyoruz. Güzel. Üstüne binemiyor muyum diyecektim ama izin de verdi yani. Bu muydu lan? Oğlum çok zor değilsin ki böyle bir. Bağıracaksın şimdi. Tamam sıkıntı değil. Şeyi takmadık ya. Abi ben ne bileyim bunun boss fight olduğunu. Ne yapıyor bu? Yukarıdan şeyler atıyor bu sefer. Keşke görebilsem ya. Daha rahat olabilirdi. Buraya da atıyor musun? Evet. Önemli değil ama ya. Ya çok umurumda değil. <laughs> Yani bir Arap fight çünkü. En fazla iki defa ölürüz ya, ne olacak? Ama yine de... Eh be oğlum. Şaka maka öleceğim lan. Oğlum ayıp lan. Bir can bassam. Buraya kadar tükürüyor musun? Tükürüyorsun gerçekten. Köşede can bassam. Burası safe mi?
Valla cam basmaya ruh da kalmadı ama. La oğlum, ölüyorsan öl, ölmüyorsan öldür. Buraya gelmesi vakit alacak ya. Böyle bir can daha bassak. Şimdi duvardan falan eşşoğlu eşek. Aynen hep böyle, hep böyle. Çok zıplamamaya çalış, rica edeceğim. Böyle terse koşarsak sıkıntı olmaz bence. Buraya bir koşma hemen. Böyle iki tane daha can basayım. Ne oluyor öyle? Yukarı çıkmış eşşoğlu eşek. Gel bir daha. Ya ama dostum, come on. Neyse. Çok da büyütmeyelim. Yani zor değildi ya. Çok ciddiye alamıyorum artık fight'ları. Bana benzeyen kardeş bu muydu? Yer asit ama canımız gitmez değil mi? Kardeşim o maskeye bir bakabilir miyim? Alabiliyor muyum? Yok. Ama sağa sola böyle atabiliyorum. Maske silinmedi. Bunun bir makarası var mıdır? Böyle sürükleyelim bakalım. Ha. Peki. Soluk cevher aldık. Bu demek oluyor ki iğneyi güçlendirebiliriz artık. Ha, burayı da kapattık. Herhalde başka bir şey yoktur. Şöyle tekrardan bir Dream Nail'la çıkalım buradan. Şurada bir save alalım. Sonraki bölümde elimdeki iğneyi güçlendireceğim. Tahminimce son haline yükselecektir. Ama tabii olmayabilir. Bilmiyorum. Öncelikle ne yaptığımıza bakalım. İki tane çentik satın aldık. Çentik satan abiyi bulduk. Ya da ablayı, her neyse. Boşluk kalbini edindik. Ee, garip bir boss fight. Ve bununla birlikte oyunun seksen dokuzunu tamamlamış olduk. yüzde seksen dokuzdayız şu an. Dediğim gibi artık, e, internetten oyunun haritasının full haline bakıyorum. Çünkü açmadığım çok az yer kaldı ve bunları bulmaya çalışmak da çok vakit alır. O yüzden haritadan faydalanacağım ama nerede ne olduğunu bilmiyorum. Sadece bir yol olduğunu görüyor olacağım. Ee, bununla birlikte şuraya git, buraya git derseniz ha, bu işleri hep beraber hızlandırabiliriz. Ya sizden ufak kopyalar rica edeceğim. Hani şuraya gidersen güneşle savaşırsın demeyin de ne bileyim ufak ufak beni bosslara götürecek bilgiler verirseniz sevinirim. Çok fazla spoiler vermeden yine. E, oyunun artık sonuna iyice yaklaşmış durumdayız. Herhalde bir beş altı bölümü biter diye tahmin ediyorum. Oradan da zaten Silksong'a başlarız. Ayrıca para kasmak istiyorum. Nereden kasacağım bu parayı? Bir çentik daha alabiliyorum ama sonuncuyu almam gerekiyor. Ayrıca charmları kırılmaz hale getirmem lazım. Şu salak charmları. Bir tane kaldı ki bu da çok pahalıydı. Bununla beraber almam gereken bir iki tane daha tılsım olduğu için yani çok fazla paraya ihtiyacım var.
Evet, bölümü burada sonlandıralım o halde. Vallahi kilit işler yaptığımız ekstra güzel bir bölüm oldu bence. O yüzden çokça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Evet, Hollow Knight'a sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın.